İtalya'nın Liguria bölgesindeki Cinque Terre'deyiz. Cinque Terre e, bir bölgenin adı. Beş ayrı köyün e, toplam adı. Beş yer, beş bölge, beş toprak, beş köy anlamında. Burada tepelerde ve deniz kenarında kurulu çok güzel köyler var. Biz bugün epey zorlu bir yolculukla ilk önce Corniglia köyüne gittik. Yol çok dar. İki arabanın yan yana sığması mümkün değil. Ee, karşıdan birisi geldiği zaman uygun bir yer bulup birbirimize yol vererek geçtik. Ee, ormandan, dağların arasından ve pek bakımlı olmayan bir yoldan geldik. Corniglia köyü güzeldi. Bu geldiğimiz ikinci köy e, Vernazza. Burası da deniz kenarında. E, kendine özel e, evleri var. Pastel renkli boyalarla e, boyanmış, bezenmiş evler. E, buradan sonra da Manarola köyüne gideceğiz. Cinque Terre'nin üç köyünü en azından tamamlamış olacağız.
Corniglia e, tepenin üstüne kurulmuş güzel bir köy.
Evet, katkıda teşekkür ederim. Sağ olun.
Onu söyleyeyim.